Geçti yine dört mevsim, bitti yine koca yıl. Hepsi öyle bitmişti, bir rüyaymış bunca yıl. Yorulduk beklemekten, beyhude belki Tanrım, artık sunu ver bize neşe dolu bolca yıl. Evet sevgili izleyiciler, ben Ahmet Selçuk İlkan, yeni yılda her şeyin gönlünüzce olmasını dilerken, mutluluk yağmurları altında şemsiyesiz kalasınız diyorum. Ve de şöyle sesleniyorum. Hey garson, ne oldu bizim çilingir sofrası? Gönder dedik bir yarım. Leyla partilerde, biz meyhanelerde kafamızı bulalım. Ha, Ferdi Tayfur'dan da bir kaset koy. Amanı bol olsun. Evet, sevgili Ferdi Tayfur, hoş geldiniz. Ve inanıyorum ki yeni yılda sevenlerinize bir mesajınız olacaktır.
Ben de tüm halkıma nice yeni yıllarda sağlık, mutluluk, başarı dileklerimi sunarken tüm dünya insanlarıyla birlikte barış dolu yıllar diliyorum. Teşekkür ediyorum.
Evet sevgili izleyiciler, sizi Ferdi Tayfur ve şarkılarıyla baş başa bırakıyorum.